İrem Hanım, halı kuşağım geldi mi?
Yok, henüz gelmedi. Misafir varmış kahvaltıya, geç gelirim bugün dedi.
Tüh. Ama bu dosyayı çok acil imzalaması gerekiyor İrem Hanım. Yoksa bütün işimiz aksayacak.
Ee, isterseniz ben alayım, evine götüreyim, imzalatayım, getireyim.
Ya İrem Hanım harikasın ya. Hadi koş imzalat da işlerimizi yoluna koyalım hadi.
Tamam tamam, merak etme. Hemen çıkıyorum ben.
Süpersin İrem Hanım.
Bye bye.
Hoşça kal.
Ya işte böyle Meltem Hanım, yani rezil olduk millete, rezil.
Ah Emine ya. E sözden ben sana verirdim.
Ay ne bileyim işte, Hüseyin altın aldım deyince inandım ben de ona.
Hay Allah, kötü olmuş. Her şey hazır değil mi içeride?
Hazır hazır.
Tamam, taşıyalım yavaş yavaş, gelmek üzeredir. Hoş geldiniz.
Good morning uşağım.
Good morning.
Oh my God, ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, siz de öyle.
Ah, it's all right. Okay. <gasps>
Haluk!
Wow, not, çok şey ettin. Ayıp, ayıp, yok ayıp etmedin.
Olur mu?
Yoruldun.
Yok.
Merhaba, ooo Mary Hanım.
Uşağım, hello.
<laughs>
Oh my God. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Gel öbür taraftan da.
Ha, evet, evet.
Unutmadım, unutmadım.
Evet, evet.
Çok güzel ev.
Evet, evet. Güzel oldu, evet.
Wow, that's çok, bu çok teşekkür ediyorum.
Sen.
Çok e, şey oldu.
Aa, olur mu ya şey?
Olur mu?
Buyurun lütfen.
Yeah.
Buyurun.
Hadi oturalım hemen, Emine peynirleri de getiriyor.
Oo. Ben nereye oturayım? Where should I sit?
Şöyle, şöyle, şöyle.
Here? Okay.
Buyurun.
Ben hemen geliyorum.
Tamam, tamam. Ee Mary Hanım, nasılsınız?
Ah, Haluk. I am great. Harikayım uşağım. Sen nasılsın? İyisin.
İyi, iyi, iyi. Ben emekli olmuştum, beni geri aldılar.
Geri aldılar. You're good.
Evet.
You're happy?
Happy, happy, happy.
Yeah, happy?
Evet, evet, happy, happy.
İngilizce nasıl hala?
Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Konuş. Hep, hep onu diyorsun.
Ha.
Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Gramer zayıf bende.
Bak kaç sene oldu. Benim Türkçe seller sular akıyor.
Sizin ama. Evet, evet, evet.
İkinci balayı yapıyorsunuz. Gitmiş çocuklar.
Ee, yani hani bayal, balayı demeyelim de hani iyi, iyi, güzel yani çocuklar tabii büyüdü.
Ah Meltem ah. Emine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu o kadar güzel. Ben Amerika'da bunları bulamıyorum. Burada burnum ee, sızıyor, ağlıyor. Burnu, burnu sız, burnum sızlıyor.
Sızlıyor.
Böyle Ha, tütüyor.
Burnumda tütüyor, tütüyor, tütme, tütme, tütme.
Tütüyor.
Hay burnum sızlıyor, özlüyorum diye.
Ha o anlamda.
Hmm.
Nasıl? Sucuklu yumurta ha?
Aa, Haluk uşağım, bir dakika.
Ha?
Ben dedim ki ben özellikle sucuklu yumurta istiyorum. Niye? Çünkü biri bana öğretti ki simiti alıyorsun, ondan sonra kesiyorsun. Buna böyle banıyorsun, böyle.
Oho.
Oh! Sonra lap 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 yiyorsun.
Şöyle size doğru bir...
Duyuyorsun değil mi?
Hmm.
Duyuyorsun.
Duyuyorum, duyuyorum.
Ya Amerikalara gitti yani bizim yeme şeklimiz.
Hmm.
Emine!
Hmm.
Hmm.
Ay bu çok istiyor musun? Bu çok güzel.
Hoş geldiniz.
Merhaba Haluk Bey.
Aa, hoş
İçeride.
Merhaba.
geldin.
Hoş bulduk.
Gel kaynana seviyormuş seni.
Ay Haluk Bey, ben sizden hemen bir imza alıp ofise döneyim. Acil dedi İsmail Bey.
Ya gel otur, önce bir kahvaltı yap sonra gidersin. Hadi otur.
İrem gelsene. Gel hadi otur uşağım.
Otur, hadi güzelim, hadi.
Siz bir şey demezsin.
Ama İsmail Bey ne diyeceğim?
Sen de ki Haluk Bey zorla kahvaltı yaptırdı de.
Evet, evet Emine hemen hadi bir
Hadi.
Oh, İsmail gel.
servis. Hemen bir servis.
İsmail'le ben konuşuyorum. O, oh, gel şuraya alayım şunu şuraya koy.
Siz nereden tanıyorsunuz birbirinizi?
Aa biz ofise ben gittim oradan tanışıyoruz.
Doğru.
Ben bunu çok seviyorum.
Evet, evet.
Ay ben de sizi çok sevdim.
Bu Miss Mary, bu şey, sen neydin?
Pesketeryan.
Pesketeryen bu.
Presbyterian.
Ee, pesketeryen değil mi?
Doğru, evet.
İşte pe...
Pesketeryan.
ondan.
Aa sen et yemiyor.
Mm-mm.
En güzeli. Ama Haluk sevmez ki. Ona bırak, bu kahvaltıda kuzu yer o.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Nasıl bir...
Hala.
Maalesef, maalesef hala.
Aha.
Ah ah. Çok güzel ya. Saçlar falan ofise renk katmış.
Hı.
Ben gittim, o geldi. Ama bu böyle kırmızıların devamı oluyor. Bak hiç kırmızı bırakmıyor. Bir fotoğraf çeksek.
Ay evet, çok güzel olur.
Ben çekeyim yollayayım.
Melt, çeksene fotoğraf. Bak gel, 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 gel. Kırmızıların tonları. Gülüyor musun?